Merhaba arkadaşlar. Eğer ki bulaşık makinesinde şöyle bir durumla karşılaşırsanız ne yapacağız? Yani şöyle çevirelim. Şimdi örneğin böyle bir durumla karşılaştık. Yani usta çağıracağız. Yani usta çağırmadan önce elbet bizim de yapacağımız bir şeyler var. Yani eğer ki siz kendinizden eminseniz, biliyorsanız bunu siz de uygulayabilirsiniz. Örneğin mesela bu şimdi bu durumla karşılaştım. Şimdi bu durumu ben kendim tamir etmeye çalışacağım. Yani şimdi bütün her şey ustayı çağırmamıza gerek yok. Yani herkes bir şey yapıyor yani. Ve kaldıralım. Bu işlemi kendinizden eminseniz siz yapın. Yani ben yaparım diyorsanız yapın bunu. Yani, yani eğer ki eğer bilmiyorsanız yani ellemeyin arkadaşlar. Şimdi şu en başta şu kilidi çeviriyoruz ve çıkardık. Durumu siz görüyorsunuz. Yani tıkanmış. Bu tıkamalar oldukça enerji harcar. Bulaşıklarınız iyi yıkanmaz arkadaşlar. Bunu ayda bir kendiniz yapın yani. Bir tek bulaşık makinesi e, temizleyici almakla bu iş olmaz. Görüyorsunuz. Ben kaç defa aldım. Bak kaç defa aldım, yıkadım. Durum bu. Şimdi bir tane bez alayım ben. Demek ki bez nerede? Buraya mı koydum acaba? Şuradan bir de bir boş kap alalım.
Çok güzel. Bunun kabuğunu soymam gerekiyor ki. Şimdi işleme başlayalım.
Bunu?
Bu suyu çekmemiz lazım.
Bunun da mı gerek yok?
Ne o? Ne?
Soymaya.
Yok. Onlar niye soyuyorsun? Gerek yok. Eğer onların kabuğunu soyarsan çabuk ölür onlar. Bakın. Ben gidip on beş yirmi milyona ben temizleyici alıyorum. E de hani nerede bunun faydası? Yani siz söyleyin yani. Yani bazı şeyleri kendiniz yapmaya çalışın arkadaşlar. Durum bundan ibaret. Arkadaşlar bir daha söylüyorum. Bu işlemi sadece kendiniz, kendinizden eminseniz uygulayın. Böyle bir şey eğer ki yapacaksanız cihazınızın elektriğini muhakkak kesin ve emin olun. Ben yaparım diyorsanız bu işi yapın. Yoksa başka türlü ellemeyin arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, içini temizledik. Yani ben on beş, yirmi, yirmi beş milyona parlatıcı alıyorum, temizleyici alıyorum. Peki bu temizleyicinin hani görevi ne yani? Anlamadım. Hani bu tıkanıklık olmaması lazım. İçine iyice bakalım. Evet, bu da içinden çıkan su. Görüyorsunuz. Siz her makinede çalıştırdığınızda bu pis su buna çalışmaya devam edecek. Durum bundan ibaret. Of of. Şimdik. Şimdi buradan bunun giderini bulduk. Giderini temizledik arkadaşlar.
Buradan buraya kadar arkadaşlar bizlik bir durum. Hani bundan sonrası artık yani daha içinde bir şey varsa daha fazla müdahale etmeyin. Bir bezle buraları falan güzelce temizleyelim. Söylediğim gibi bakın açtım ve temizledim. Yani bizlik olan durumu ben yaptım. Şimdi şurayı da açarsak ne olur? Ama olmaz çünkü bu plastik üstten değil altından takılmış. Yani bu plastiği çıkarmam için benim bu makinenin altını çevirmem lazım. Ne kadar ilginç bir şey. Bu ne işe yarıyormuş? Sibel, benim telefonu alıp gelsene. Telefonu.
Nerede?
Odada. Ya da senin, senin telefon burada mı?
Efe'de benimki.
Tamam, belki alıp gelsene.
Seninki hangi odada?
Odada, diğer bizim odada. Evet arkadaşlar, içini iyice temizledik. Bakın tekrar tekrar söylüyorum, bu işlemi bu işlemi yaparken kendinizden eminseniz yapın. Ben biliyorum diye değil. Yani eminsiniz. Çünkü tamir etmeye çalıştığımız cihaz elektronik bir cihaz. Eğer ki makine tıkalıysa buraya kadar açın. Buradan daha sonra daha fazlasına ilerlemeyin çünkü bu bu plastik cihazın altından sokulmuş. Şuradaki plastiği anlamaya çalışıyorum. Şu ne işe yarıyor plastik?
Şimdi şuna bir bakalım. Evet. Bir şeyle daha karşı karşıyayız. Şu plastiğin olduğu yer. Evet. Bakın. Bütün her tarafı plastik bağlamış. Yani plastiği yağ bağlamış. Bu yağ içinde durdukça bu makinenin e, çalışma, yani yıkama özelliğini kaybeder. İsterseniz gidin yüz milyarlık bir şey alın isterseniz yine de yıkamaz. Evet, bulduk. Görüyorsunuz. Bu makine tıkanmış. Pis suyunu attık. Yine çalıştırmaya devam edeceğiz. Evet. Suyunu oldukça çekelim. Elinize eldiveni takın arkadaşlar. Tabii benim elimde var ama şu an ışık tutuyorum. Siz görün diye. Bunun tıkanmasının sebebi şu arkadaşlar. Şuradaki e, tellerin tıkanması. Bunu ayda bir artık temizleyeceğiz. Durum buna ibaret arkadaşlar. Şöyle güzel temizleyelim. Şimdi arkadaşlar şu plastiği yıkayıp tekrar yine yerine takalım.
Yeter bu kadar.
Yeter. Şu dilin altını kapatalım. Bu çalışıyor. Ya, o kolay.
Şimdi şu plastiği yerine takalım. Tabii bir sıkıntı olmaması için yine bir ışık ışık kullanmaya devam edelim. Siz de daha rahat görün arkadaşlar. Yani ben şimdi bunu çağırsam, bir ustayı çağırsam benden şimdi dünyanın parasını alacak. Evet arkadaşlar, plastiği de taktık. İçini temizledik. Daha doğrusu daha tam temizlemedik. Şu bezi bir güzelce bir yıkayalım. Evet. Şöyle güzelce bir temizliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar temizlik imandan gelirmiş. Arkadaşlar ben bu videoyu hani sizleri bilgilendirmek için çekiyorum. Yani siz de bana e, YouTube kanalıma destek olarak yani destek olabilirsiniz. Rica ediyorum. Yani bunu ben insanların bilgilenmesi için çekiyorum. Yani şimdi mesela eminim yani bir şey bozuluyor, hemen usta çağırıyorsunuz. E, usta da aha, ben şimdi ustayı çağırsam ustanın da yapacağı zaten buydu. Çünkü niye buydu? Çünkü bir arıza yok. Gelip sizden yüz elli iki yüz lira para alacaktı. Tabii ben onların ekmeğine e, mani olmak istemiyorum. Evde yani biz de yani parayı kolay kolay kazanmıyoruz değil mi? YouTube kanalıma abone olmayı, abone olup destek olabilirsiniz arkadaşlar bana. Yani benim size, yani ben de bunu size destek amaçlı çekiyorum zaten. Görüyorsunuz. Şu çıkıp acaba çıkar mı? Şunu çıkarsak bu da buraya perçinlenmiş gibi. Ama şu altını içine alsak iyi olur.
Bunu da şöyle koyalım. Evet. Şimdi şunun bir içine bakalım. İçinde bir, içinde bir sıkıntı var mı? İçinde hiçbir sıkıntı yok. İçi temizlenmiş. Arkadaşlar ne yaptık? Burayı temizledik. Bunu artık yerine takabiliriz. Şöyle yerine oturalım. Evet. Arkadaşlar çok dikkatli davranın. Sonuçta cihazımız pahalı bir cihaz. Şimdi gelelim şuna. Arkadaşlar şu parçayı çok dikkatli bir şekilde e, yıka, yıkayınız. Bunu tavsiye ediyorum. Dikkatli bir şekilde yıkayın. Nereden baksan elli yüz liralık bir, bir parça. Güzelce yıkayın. Görüyorsunuz ben temizleyici kullandığım halde bu oluyor. Bu nasıl bir temizleyici? Hani yirmi beş otuz lira veriyorum. Bir de, bir de şimdi bir de ben buna bir usta çağıracaktım. Al sana üç yüz dört yüz lira para. Şimdi bunları yıkayıp tekrar yerine koyalım arkadaşlar. Şunları bir yıkayayım geleyim ben. Ay. Of, dilim acıdı bu arada.
Belki arada almayı da unutursun. Hem hava hem biz çok rahat.
Hı hı.
Evet, birinci parçayı, parçayı yıkadım arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bunu dikkatli ve nazik bir şekilde yıkayın arkadaşlar. Bunu şöyle yuvasına oturalım. Evet. Dekte şöyledir. Bir parça daha geldi. Evet. Şimdi şu parçayı yıkayalım. Bunu çıkarmak kolay. Şuradaki e, tırnakları içeri doğru itin ve çıkarın. Bir daha göstereyim. Bakın arkadaşlar, şurada tırnağı görüyorsunuz. bir, iki. Şöyle iki elinizi bakın şöyle basın ve yukarı doğru itin. Böylelikle çıkmış oldu. Şimdi şunu da yıkayalım. Görüyorsun değil mi? İçini. Bu temizliği de yaptık. Bunu koyalım. Şimdi şu parçayı yıkayacağız. Pardon, şimdi yıkayayım ben. Evet arkadaşlar, şu parçayı da yıkadık. Arkadaşlar biz silersek hep yağ arkadaşlar. Şunun temiz olması demek suyun daha iyi gitmesi demek. Pis su daha çabuk gider. Arkadaşlar şuradaki yağ kırıntısını alalım. Arkadaşlar tekrar söylüyorum, kendi, kendinizden eminseniz bu işlemi yapın.
Bu da yine aynı şekilde nasıl çıkartıyorsunuz öyle takıyorsunuz. Zaten tırnakları yerine oturdu. Şimdi gelelim buraya. Şimdi evet. Evet arkadaşlar. Bunun da çıkarımı şöyle arkadaşlar. Görüyorsunuz. Evet. Taktık. Ee, makinenin tuzunu kontrol edelim. Tuzu bayağı var. Görüyorsunuz. Yani ben o kadar para ödüyorum. Sonuçta olan şeye bak. Yani para veriyorsunuz, bir de kendiniz uğraşıyorsunuz. Hani en iyisi bu işlemi kendiniz yapmanız. Kendiniz temizleyin. Evet. Tuzunu kontrol ettik. Şimdi ben bu, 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 bunu çalıştıracağım. Bu makineyi. Çalıştırmamız lazım. Suyun gidip gitmediğini şimdi göreceğiz. Yani bizim tıkanmış, onu öğrenmiş olacağız. İçten kaynaklı bir şey mi yoksa yüzeysel, yüzeysel bir şey mi, onu öğreneceğiz arkadaşlar. Şimdi şu makineye biraz parlatıcı koyalım. Evet. Bunu boş bir şekilde çalıştıralım arkadaşlar. Tabii bunu nasıl çalıştıracağız? Boş bir çalıştıralım, bir test yapalım. Evet. Evet arkadaşlar. Bulaşık makinesinin yıkaması bitti. Şimdi hep birlikte göreceğiz hatanın nerede olduğu. Yani size açayım göstereyim. Ben de bakayım. Evet. Görüyorsunuz. Durum bundan ibaret. Demek ki bu tıkandığı zaman demek ki burayı söküp kendi işimizi kendimiz yapacağız. Deminki halini biliyorsunuz. Yani ben şimdi buna ben usta çağırsaydım benden üç yüz dört yüz lira gidecekti. Yani kendi işimi kendim yaptım.
Şöyle koyalım. Arkadaşlar ben size yardımcı olmaya çalıştım. Bu işi biliyorsanız yapın. Kendinizden eminseniz bu işi uygulayın. Ee, bana destek için e, YouTube kanalıma abone olup destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için e, teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler.